Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yapmıştı. E, multimedya üzerindeki saat ile kadran üzerinde bulunan saatler eş değil diye. Ben baktığımda eş durumu mevcut. Yani kadrandaki ne ise multimedya aynı olması lazım. Görüyorsunuz şu an on üç kırk altı, e, kadrandaki de on üç kırk altı olarak görünüyor. Ben burada şimdi burayı on dört yapacağım. on dört kırk altı yaptıktan sonra bakın ikisi de on üç kırk altı şu an. Ee, buraya tamam dediğimizde on dört kırk altı olarak multimedya dönüştü ve aynı anda multimedya ekranımız dönüştü. Onunla beraber kadranımız da on dört kırk yedi olarak, e, güncellendi. Bunu anlıyoruz ki arkadaşlar ikisi birbirine eş durumda. Yani eğer sizde bir problem varsa mutlaka servise gösterin. Umarım bu bilgi arkadaşımıza faydalı olacaktır. Bir de arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi on dört kırk iki olan, e, saat dilimimiz yirmi dörtlük olarak ayarlı. yirmi dört saat dilimine göre ayarlı. Bunu on iki olarak ayarlayabiliriz. Yine buradan saat biçimini seçtiğimizde on iki saat dilimi olarak seçtiğimizde bizim karşımıza artık gördüğünüz gibi iki kırk iki olarak karşımıza bundan sonra çıkacaktır. Bunu da ek bilgi olarak sizlere sunuyorum. Hemen arkadaşlar ayarlardan saat sekmesini seçiyoruz. Buradan, e, saat biçimi seçtiğimizde istediğimiz saat formatında artık karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar belki, e, kimilerine göre bu bilgi çok basittir. Bazı arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. Videonun asıl amacı bizim multimedya ekrandaki görüntü ile kadran üzerinde bulunan görüntünün aynı olup olmadığı, biri farklı diğeri farklı olmadığını görüyoruz. E, umarım o arkadaşımıza da, e, faydalı olur. Her zaman söylediğimiz gibi videolarımız bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu bize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadran üzerinde saat dilimimiz var on dört kırk dört ve multimedya ekranımızda da var. İki tarafta olmasın dediğimizde istersek multimedya üzerindeki, e, bu saati kaldırabiliyoruz. Bunun için, e, saat ayarlardan saat, e, sekmesini seçip buradan okla aşağı indiğimizde hemen görüyorsunuz saat ekranı açık diyor. Burayı kapalı dediğimizde gördüğünüz gibi artık saat multimedyada görünmeyecektir. Bunu da bir ek bilgi olarak söylemek istedim. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi ihmal etmeyin. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.